Boşluk hissi belirtileri devam ediyorum. Zaman zaman içinizde fiziksel bir boşluk hissedersiniz. Duygusal olarak huzursuzsunuzdur. Hayatın amacını ya da anlamını sorgularsınız. Bir anda ortaya çıkan intihar düşünceleriniz vardır. Heyecan arayan bir yapınız vardır. Diğer insanlardan farklı bir şekilde hissedersiniz. Genellikle kendinizi her şeyin dışında kalmış gibi hissedersiniz. Yukarıdaki belirtilerden birkaçının sizde bulunduğunu hissediyorsanız büyük ihtimalle duygusal bir ihmal hissettiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak umutsuzluğa kapılmayın. Duygusal ihmalin hangi boyutlarını yaşadığınızı çözdüğünüz zaman onlara yönelir ve bu etkilerle savaşarak onları düzeltebilirsiniz. İkincisi karşı bağımlılık. Neyin ikincisi? Hemen düzenleyeyim onu da. Bunun ile ilgili başta şöyle bir şey söylemiştik. Hiçbir iki hikaye birbirinin aynısı değil. Bu yüzden biz bunları ele alırken bu şekilde büyüyen yetişkinlerin belirgin ortak özellikleri olduğunu görebildiğimizden bahsetmiştik ve bunların boşluk hissi, karşı bağımlılık, gerçekçi olmayan özdeğerlendirme, kendine şefkati olmayan başkalarına şefkat dolu olma, suçluluk ve utanç, benim sorunum ne? Kendine yönelik öfke ve kendini suçlama, ölümcül hata, İnsanlar beni gerçekten tanısa beni sevmezler. Kendini ve diğerlerini beslemekte zorlanma, zayıf özdisiplin, aleksitimi denilen zayıf farkındalık ve duyguları anlamama sorunları olduğunu söylemiştik. Boşluk hissini bir diğer videomuzda değerlendirmiştik. Şimdi ikincisi olan karşı bağımlılık başlığındayız. Herkes bağımlılığın ne olduğunu bilir. Webster Dictionary, şimdi başka biri tarafından tamamlanan ya da koşullandırılan destek için bir başkasına güvenen kişi. Yani codependency diye aslında bunu İngilizce'de söylüyorlar. Bağımlı olma aslında karşı bağımlılık başkasına bağımlı olma anlamında. Şimdi bu beklenmeyecek kadar çok insanda ve beklemeyeceğiniz kişilerde aslında ortaya çıkabiliyor. İyi bir gözlemle artık kendimizi buna doğru eğittiğimiz zaman çoğu insan karşı bağımlılık kavramının ne olduğunu duymamış, yaygın şekilde kullanılan bir terim ya da çoğunun aşina olmadığı bir kavram genellikle zihinsel sağlık profesörleri tarafından kullanılıyor. Birine ihtiyaç duymama dürtüsüne ya da daha spesifik olarak bağımlı olma korkusuna atıfta bulunuyor.
Karşı bağımlı kişiler yardım istemekten, o zaman bu codependency değil, yanlış söyledim. Karşı bağımlı kişiler yardım istemekten kaçınırlar ve yardıma ihtiyaçları olduğunu bilinmesini istemezler. Üzerlerinde büyük yük hissetmek pahasına bile olsa başka bir kişiye güvenmemek için her çabayı gösterirler. Bunun için duygusal olarak ihmal edilen bir çocuğun nasıl karşı bağımlı bir kişiye dönüştüğünü gösteren bir örnek okuyacağız. David. Terapi için ilk kez geldiğinde 40'lı yaşlarında eşi ve 3 çocuğuyla yaşayan başarılı bir iş adamıydı. Maddi anlamda çok iyi işler çıkarmış, çocukların hepsi yakında evi terk edecek genç yetişkinler. Uzun zamandır hissettiği depresyon onu yardım almaya teşvik etmiş ve gelmiş. David ilk olarak çocukluğunun çok mutlu ve özgür geçtiğini söylüyor. Ancak hikayeyi anlatırken anahtar bir parçanın yokluğundan önemli ölçüde etkilenmiş olduğu gayet açık. 7 çocuklu ailenin en küçüğü. Kendisi en yakın kardeşiyle arasında 9 yaş fark var. Aslında David'in doğumu bir sürpriz olmuş. David doğduğunda annesi 47, babası 52 yaşındaymış. David'in ebeveynleri iyi ve çalışkan insanlar. David ebeveynlerin onu her zaman sevdiğini biliyor. Dünyaya geldiği zaman artık çocuk yetiştirmekten yorulmuşlar ve David aslında kendi kendini yetiştirmiş. Ebeveynleri ona hiçbir zaman karnesini sormamış. Hepsi A olduğu halde. Dolayısıyla David de göstermemiş. Okulda bir problem yaşarsa bunu onlara söylemiyor. Kendi kendine halletmesi gerektiğini biliyor. Okuldan sonra dilediği her şeyi yapmakta özgür çünkü ona nadiren nerede olduğunu soruyorlar. İyi bir çocuk olduğunu biliyorlar, bu yüzden endişelenmiyorlar. David kuralların dışında bu geniş özgürlük alanını sevse de derinlerinde hep yalnız olduğu hissiyle büyüyor. Özgürlükten aldığı mesaj sorma, söyleme şeklinde. Başarılarını, başarısızlıklarını, yaşadığı zorlukları, ihtiyaçlarını paylaşmaması gerektiğini çok erken yaşlarda öğreniyor. Ona bunun sözlü olarak bir kez bile söylenmemiş olduğu ortada. Yalnız yine de içten içe bundan emin. Bu artık onun kimliğinin bir parçası olmuş. Evliliklerinden 15 yıl sonra eşi artık sabrının sonuna geliyor. David onunla duygusal bağ kurmakta başarısız olduğunu hissediyor.
David kendisini içinde boşluk hisseden biri olarak tanımlıyor. Dünyada duygusal anlamda bir şey hissettiği tek kişinin kızı olduğu ve bazen kızının kendisi için önemli olmasının kendisini kızdırdığını söylüyor. Ölümle ilgili korkuları ortaya çıkıyor ancak bunu anlayamıyor çünkü harika bir hayatı var. Issız bir adada tek başına yaşamak sürekli hayalini kurduğu bir fantezi. David'in çocukluğunda eksik olan şey bağ. Duygusal bağ. Ailesinde duyguları sanki hiç yokmuş gibi davranılıyor. Arasında önemli negatif duygular ya da pozitif duygulardan hiçbiriyle bir ilişkisi yok. Karneye baktıkları zaman hiçbir coşku görmüyor. Okuldan eve geç geldiği zaman endişelenmiyorlar. David'in ebeveynleriyle olan ilişkisinin tek bir özeti aynı evde yaşayan arkadaşlar gibi. David bunlardan dersler çıkarmayı başaran akıllı bir birey. Karşı bağımlılık belirtileri. Depresyonda hissedersiniz ama nedenini anlayamazsınız. Kaçmak ya da ölmek konusunda uzun zamandır devam eden istekleriniz vardır. Çocukluğunuzu mutlu olsa bile yalnız olarak tanımlarsınız. Diğerleri sizi soğuk olarak tanımlar. Sevdikleriniz sizin duygusal anlamda uzak olmanızdan şikayet eder. Her şeyi kendi başınıza yapmayı tercih edersiniz. Yardım istemekte çok zorlanırsınız. Yakın ilişkilerde çok rahat olamazsınız. Üçüncüsü, gerçekçi olmayan öz değerlendirme. Bir sonraki videoda.